Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Böyle bir oyun varmış. Hemen para yatırdım. Böyle yaptım köyü. Hemen hemen. Belediye binasını attım özellikle. Bilmiyorum ben oyunu. Belediye binasını attım. Attım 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 attım. Bu kadar elmasım kaldı. Şöyle. Alabiliriz mi? Aslında onları da aldım. Bir tane daha bizim klanda bir tane daha arkadaşımızın YouTube kanalı var. Sakarya Elder. YouTube kanalının ismini yorumlarda söyleyeceğim. Ona da abone olursanız ve like atıp yorum yaparsanız onu şaşırtarak yani büyük bir destek olursunuz yani. Ben bu kadar para yatırdım zaten. Hemen şey yapalım. İkinci YouTube kanal sahibi arkadaşımızsa İsmail. Yani Sefa diyorum ona. Onun da böyle bir köyü var. Onun da kanalını yorumlarda yazacağım. Ona da like atıp yorum atarsanız şaşırtırsınız. <laughs> Like atın, yorum atın. Abone olun yeter abi. Bu kim bilmiyorum. Daha demin tıkladım, içeriden sesler geldi. Kapattım. Bana saldırmışlar, onları izleyelim. Hızlı yapalım. Çok beş. Devam edelim. Ya hızlı.
Bir yıldız almış yani. Hemen devam edelim. Yorumlarda ne yapmam için yani istediğiniz challenge olsun. Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz, yapacağım. Clash of Clans için, Minecraft PE için, bir de Full Run için istediğiniz challenge'ları yazabilirsiniz yorumlara. Başka zaten ben 13 yaşındayım. Normalde benim sesim kalındır yani. Ama nedense bu tablet veya telefonlarda böyle yani velet gibi böyle çok böyle ince böyle değişik bir sesim geliyor. O yüzden yani böyle küçük diye şey yapmayın. 13 yaşındayım. Şöyle benimle tanışabilecek kızlar varsa yani söylerim. Söylesinler yani. Tanışırız yani. Sıkıntı yok. Bütün diyeceklerim bu kadardı. O arkadaşların kanalına gidip yorum yapıp abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Yani şaşırtmış olursunuz onları hem. Sizlerden dileğim bu. Benim kanalıma da tabii abone olup like atıp yorum yapabilirsiniz. Daha demin dediklerimi de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.